Herkese selamlar. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir canlıya başlangıcı ile karşınızdayım. Bu bölümde ve sulu paketli ve makarnanın bile de ben pişirdiğimin bile su var. Evet, beni kuvvetli. Güzel. Dedim bana kavanoz yetmez bana. O yüzden içeriden bardak aldım geldim. Oy, çok oy, çok iyi, çok çok. Evet, içelim bunu. Gülümseniyoruz. Yeah, bu güzel. Dedim şu paketli sulu makarnanın tadına bakalım bir. İşte siz iyice, iyice ketçap mayonezin sosu falan görün. Hani bir şey yapıyorsunuz, dış yapıyorsunuz da o yüzden. Makarna sulu paketi makarnayı görüyor musun? Bak. Işık parlak. Çok iyi, çok. Çok başarılı. Hemen bir aboneye basarsanız çok çok mutlu olurum. Evet. Başlıyorum artık. Hadi bakalım. Önce sulu paket makarna. Efsane ya. Bak. Bak. Ya bu mikroskoptaki kanser ve makarnanın içinde de darının şey oluyor ya. Yani arkana koçanın da büyük bir şey oluyor dış kılıfından. Aynı zamanda imkansız çıkıyor. Olsun. Bak. Bak şimdi yere düşecek bak. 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 Bak biliyor musun bak tane tane. Neyse arkadaşlar. Ben de bunu böyle arkadaşlar şöyle bir diktiğinizde sadece şunu yiyelim bari. Bu bir zaten güneş parlağı. Ağzımın içinden nasıl kaçtı arkadaşlar? Böyle değil arkadaşlar. Çok, çok başarılı arkadaşlar. Hemen bir yorumlara yazarsanız çok çok mutlu olurum. Evet.
Başlayalım artık. Hadi bakalım. Önce sulu pilav makarna. Önce sulu paket makarna. Efsane ya. Bak. Bak. Ya bu mikroskoptaki kanser ve makarnanın içinde de darına şey oluyor ya.
Annem geliyor benim.
Ne alakalı koçanımdan küçük büyük bir şey oluyor dış kılıfına. Ama sanırım imkansız çıkıyor. Olsun. Bak.
Anne geliyor benim.
Bak şimdi yere düşürecek. Bak. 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 Bak biliyor musun? Bak tane tane. Böyle şöyle yiyelim arkadaşlar. Bu bari şunun tadına bakalım. Şunun tadına bakalım arkadaşlar. Başarılı arkadaşlar. Ben hala sorumda kim yemeği yaptım? Bir tane bir ocak var vardı, onu yaptım. Şimdi yiyoruz. 1, 2, 3, başla şimdi. Tadı nasıl biliyor musun? Bu kadar ben daha fazla başka bir şey yemedim. Neden başka bir şey yemedim ki? Sadece bir şey anlamadan önce bir kere de daha fazla inanamazsanız bile daha fazla bunun çok iyidir. <laughs> Bir de arkadaşlar hemen bir de aboneye katılırsanız ben de çokça gene mutlu olurum. Evet arkadaşlar. Başlıyorum artık. Bakalım arkadaşlar. Önce şu makarnanın tadına bakalım. Bir tane güneş parlağı var. Onu yaptım. Ve ikisini de ben başka bir şey yemedim. Ben buna daha fazla başka bir şey yemedim. Neden başka bir şey yemediysem? Ama o zaman daha fazla iş yerime işe yarar. <laughs> Tadı güzeldi arkadaşlar. Hem de efsane. Suyu da içelim. Suyun tadı güzelse yaşayabiliriz. Arkadaşlar. Şunun bir tadına bakalım. Bunun bir parlağa ihtiyacım var. Hem de beraber. <laughs> Onu yiyeyim de.
Hadi Brawl Stars oynayalım.
Bile tadı da parlak gibi. Yani şöyle bir tadına bakacağız. Şunu gördüğünüz gibi ben buradan hiçbir şeyle başka bir şey yemedim. Vallahi yemek zorunda kaldım. Çok başarılı. Merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Ya oynamıyoruz. Oyun oynamıyoruz. Tadı iğrenç gibi. Nasıl? <laughs> Hemen bir beğeniye basarsanız çokça gene mutlu olurum. Evet arkadaşlar. Başlıyor mu? Bakalım arkadaşlar. Şimdi bunun tadına bakacağız. <laughs> Aa, bir şey yemedim. Bunun adı parlak. Parlağın tadı bile. Bunlar pis. Bir de hem de parlak gibi. Çok iyi, çok. Çok başarılı. Gül hissediyoruz.
Neyse, nefis makarna.
Git.
Ben kendi makarnamı yaptım. Kendim yapmadım da aldım.
Tamam git o zaman başka yere.
Ben burada yemek istiyorum.
Ben burada yiyemezsin. Git orada kokuyor.
Daha fazla yemek için yer açtı.
English or Spanish?
Bol su içeceğim. Bol bol. Bol bol su içelim. Bir tane parlak var. Onu da buldum. Neden buldum? Çünkü benim ihtiyacım, işim vardı. Tabii benim elimde bir şey var. Bu makarnanın şeyi var. Neyse yiyeyim bari. Artık karnım doymadı. Hiçbir şey bulamadım arkadaşlar. Kalem girdi bir şey. Ne girdiyse kalem bir şey girdi. Orospu çocuğu.
Oradan çık Bünyamin artık. Mutfaktayım ben. Hadi.
Tamam. Hadi gelsene. Tamam arkadaşlar, ben geldim şimdi. Yiyeceğiz. Koşanımdan imkansız.